Altı sekiz attım. Eko, Eko dön. Bas kafayı elimi görmedi.
Kür.
Aldım lafı.
Kanka ben çok hard Tamam aldım onu.
Fulledim.
Bıraktım kür.
sekiz attım. Eko geldi. Onun yok. İki attım.
Aldım aldım.
Set dursana. Set dur. Set dur. Set dur. Ne çek?
Hollywood.
Eko kapattım.
Hollywood. Sağ ol.
Set dursana. Set dur. Desin, desin beşte açık. Meclis at. Meclis at. Meclis at.
Dön abi tek.
Aldım.
Dön set dur. Dön set dur. Dön set dur. Dön, dön, dön set dur. Elim görmeyecek. Dön set dur. Eko. Bas kafanı elimi görmüyor.
Kür.
Bas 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 bas.
Aldım
Elim bas. Elim bas. Lapar. Set dur. Holyfield Malisi koş koş.
Aldım.
Ates meci, Ates meci, biliyoruz, biliyoruz.
Aldım bak bir daha.
Beni çekme, beni çekme, beni çekme, beni çekme, fulledim.
Ali dayıya bak.
Beni çekme, fulledim. Desim bende hazır. Yaklaş. Ates biliyor, tepe blokları hızlı tek at.
Yes, yok.
Doldu gibi, doldu gibi, doldu gibi. Sıkıntı yok, Malisi.
Durum
D B tek at. C üç, D B, C üç, D B, C üç. Tamam, biri biri dönsen, biri dön. Dön Eko. Bas kafana.
A G tek.
Desim bende yaklaş. Ates mage koş, mage koş, mage koş.
A tek.
Tek bas.
Başka tekim yok, başka tekim yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok ben sana.
Arkadayım, oraya ver hiçbir şey gelmez kanka.
Tamam dön gel, dön gel, dön gel, dön gel, dön gel Tofikir. Dön sit dursana. Yoksa tekrar.
Fulledim.
Dön Eko, Eko dön, C bas.
Link açıldı.
Bas kafana. B C birlik hazır. At Süperli.
Evet. Kit yedim lan, kit yedim lan, atamadım lan.
Tamam at şimdi, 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 at. At şimdi, at şimdi, blink at.
Attım, atamadım oğlum, at. Boşa gitti.
Ha, tamam sıkıntı yok.
Dead combo'yu vursana.
Set kursana, set kur. Adı, adı, en sağda adı geliyorsun, adı gelin, adı gelin. Git dur. Malisti.
Benim kalkanım yandı bu arada.
Resim bende. At beş, debeli.
Tamam ben tamir ettim.
Meşt. Mecit patlasın.
Grande vur içine.
Grande vur, grande, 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 fulldim.
Yürüme bak.
Resim bende. Atlas pası hızlı. Uzakta mıydınız?
Kanka, On aldım.
Tamam biri vursana, biri vur. Biri vur, biri vur.
İç içe gidelim kanka, yetişemiyorum ben çünkü aldım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben tutuyorum. Biri vur, sabit biri vur, sabit biri vur.
Alacağım bırak bana.
Güzel, vur içine.
Portal var tamam.
Tamam sıkıntı yok.
Yetişemiyorum kanka.
Ben tekno kama attım, sıkıntı yok. Dönko. Bas kafama. Bas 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 bas. Bas.
Tek attım sana, rahat ol.
Hadi vur içinde C C.
Resim bende. Atlas Meci koş, Atlas Meci koş, Atlas Meci koş, tepe yoktu.
Tek attım sana, tamam haberin olsun.
Malisi, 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 Malisi. Gande, gande, Malisi, Malisi, Malisi. Mana, mana.
Arkada, arkada, arkada. Tamam vur, vur.
Devam et, gande devam et, gande devam et. Resim bende.
Ne yapayım ya?
Atlas kontra koş, kontra koş, kontra koş, solda koş, süperli.
Tap geldi, kür aldım, sonra onu alacağım, bırak bana.
Tamam, Eko, Eko hazır. Bas kafana. Eko bas, Eko bas, Eko bas, Eko bas, Eko bas, Eko bas,
Onu alsana. Bir
En arkada.
Gande git vur. D B'de. Malisi.
Kanka bir yanıma çevirsene benim kafama deskent hazır. Öldüler mi lan?
Öldüler.
Son yakın ya. Gelirler ya son yakın.
Olmayınca.
Ama takdir ettim. Bu sefer.